İnsanlara ne tavsiye edersin duygularını tanımaları konusunda?
Bana verilmiş ve benim de hani kullanmaya hak kazandığım title'a güvenerek aslında bana çok e, prim verdin orada. İnan duygularımı duymaya ben dün bugün falan yeni başladım.
Hayırlı uğurlu olsun. Her şeyin bir başlangıcı vardır.
Teşekkür ederim. Evet, gerçekten öyle.
<laughs>
Herhalde ilk terapi şeyim iki bin on altı, hani terapi koltuğuna danışan olarak oturuşum ve orada terapistim bana duygularımı sorduğunda uzun uzun düşüncelerimi anlatıyordum. O kadar bir haberdim aslında vücudumda olup biten duygulardan.
Hmm. Duygular ve düşünceler arasındaki hiza.
<laughs> Ya ben hep ta- meditasyon mu tavsiye edeceğim acaba bugün?
<laughs> Bilmiyorum, ben hep meditasyon tavsiye ediyor gibi gözüküyorum bazen.
Ama <laughs> aslında roman okumak, orada o romanda yaratılmış, sahnelenmiş karakterin içerisine girince insan, aa evet ben de bunu hissediyorum.
Hmm.
Orada o empati kurup duygunun ne olduğunu öğrenmek de olabilir.
Mesela.
Aslında o yüzden romanlar da çok yardımcı olabilir.
Çok doğru.
Şimdi meditasyona sıkı bir alternatif.
Çok doğru.